toplar bir, bir ses deneme, evet. tarif yap ama deneme. Evet. Çalış çalış beni yeneme, evet. çok tatlı ama belene. Boş gelemem, yok, yok. çünkü artık oldum fenomen. fenomen. Tatlı mı evet. cringe mi bilemem, size cam bu an Size var var, size yok yok, evet. çektim yine tiktok. Evet. Çaldı kapı ding dong, bir var ama bir yok. Size yok. var var, size yok yok, çektim yine tiktok. Evet. Çaldı ama bir yok Karpuz koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezbiyar zekili yoluna Kız çok mu gitti zoruma Karpuz koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezbiyar zekili yoluna Kız çok mu gitti zoruma Bana ne diyorlar Yer bakkalıyım diyorum inanmıyorlar Allah Allah. Ne yapayım oğlum koynumda Karpuzdan mı gezeyim <laughs> Birimle yerim otur Farkında mısın? Ya. Beni sorma, ben değilim normal Ay ay beni yorma, hayranım sonla Ay ay beni sorma, ben değilim normal Ay ay beni yorma, hayranım sonla Ay ay beni sorma, ben değilim normal Ay ay beni yorma, hayranım sonla Ay ay soylu mahtır engel çık Yoluma le diyer bekili yoluma kız çok mu gitti zoruna kart koydum koynuma engel çıktı yoluma le diyer bekili yoluma kız çok mu gitti zoruna kart koydum koynuma engel çıktı yoluma le diyer bekili yoluma kız çok mu gitti zoruna dedim ya güzelim zoruna gider böyle.